Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere e, Dailymotion'dan nasıl para kazanılır onlardan bahsetmek istiyorum. E, YouTube gibi şartları yok. Yani e, dört bin saat izlenme ve bin abone şartı e, koşmuyor. Üye olduktan sonra para kazanmanız aktif oluyor. Peki nasıl aktif oluyor? Hep beraber yapalım, kaydolalım. E-posta adresi e, jobright ertan haber nokta com diyelim. Şifre belirleyelim. Evet. Doğum tarihi belirleyelim. Cinsiyetimizi, bot olmadığımızı onaylayalım. Şartlarını kabul edelim. Kaydol diyelim. Bize mail gönderdi şimdi. Kod gönderdi. Kodun gelmesi bir dakikayı falan buluyor arkadaşlar. Endişelenmenize gerek yok. Bakalım spam'a mı gitmiş? Yok. Evet, kodumuz geldi. Kodumuzu kopyalayalım, yapıştıralım, e-postamızı doğruladık. Arkadaşlar şimdi geldik. Ee, ana sayfaya gönderdi bize. Partner olun var bakın aşağıda. Sayfanın en altında partner olun. Basıyoruz. Bastıktan sonra e, böyle bir sayfaya yönlendiriyor bizi. Teklifimizi görüntüleyin. İş ortağı olun. Ortak hesabına yükselt. Koşullar moşullar cart curt demiş. Şartları kabul et diyoruz. Çok özür dilerim. Buradan fotoğraf seç diyor. Fotoğrafımızı seçelim. Tabi e, burada fotoğraf seçtikten sonra buradaki e, boyutlara göre seçin arkadaşlar. Şurada boyutlar belirtmiş. E, kaydedelim. Aa, niye kabul etmedin? Arkadaşlar burada işte ee, soruyor kanal adınız ne olacak? Şu niye olmadı ya? Ben demin yaptığımda olmuştu.
Heh, oldu arkadaşlar. Alo. Ee, geliyorum hemen kankam. Video çekiyorum şu anda. Video çekiyorum şu anda. Heh. Tamam kankam, geliyorum. Arkadaşlar, burada kapak fotoğrafını belirledikten sonra ve profil resmini belirledikten sonra kanal adını yazıyorsunuz, adınızı yazıyorsunuz. Kanal adınız Copy Copyright yazalım. Etiketlerinizi falan belirliyorsunuz. Buradan kullanıcı adını belirliyorsunuz. Doldurduktan sonra alanları kaydet diyoruz. Ve şu anda bizim profilimiz, iş ortağı profilimiz e, okeylendi, okeylendi. Buradan ödemelere basıyoruz. Ödeme yöntemlerine basıyoruz. Ödeme hizmetini bağlı yazıyoruz. PayPal Türkiye'de ülkemizde kullanılmadığı için biz Payoneer yazana basıyoruz. Para birimine ben dolar yaptım. U S D yani. Bağla dedim. Bağla dedikten sonra buraya arkadaşlar kaydoluyorsunuz. Banka transferine kaydoluyorsunuz ve Payoneer'e kaydolduktan sonra e, kaydolduktan sonra burada zaten hesabınız gözüküyor. Daha sonradan buradan kanala basıp kanalınızı tekrar düzenleyebilirsiniz. Raporlardan e, buradan izlenmeye, toplam izlenme süresine, görüntülenme oranına kazançlarınızı buradan görüntüleyebilirsiniz. Medyaya basıp video ekleyebilirsiniz ya da e, Dailymotion kendi sitesine girerek kanalınıza basarak buradan tekrar e, düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. E, kazanma nasıl? dört bin saat pardon dört bin dakikaya yaklaşık e, üç, dört, beş dolar gibi bir rakam veriyor. Gayet güzel. Siz bin, bir dakikalık videonuz bin izlense yani bin dakika oluyor. bir dakikalık video bin izlense bin dakika oluyor. Yani bu da bir dolar, yani yedi buçuk lira günümüzün parasıyla e, yedi buçuk liraya tekabül ediyor. E, iyi para. Yani on bin izlenseniz on, on dolar seksen lira gibi bir rakam oluyor.